Merhaba, bu sefer GTA kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlarsanız en son burada kaldık ve devam ediyoruz arkadaşlar. Lovin ortadan kayboluşu. Lovin. Lovin ilk defa görüyorum. Aha, bu adam yok. Adam yok. Aha. Adam yok. Lan geldik, bize görev de vermedi. Değil mi? Ne oldu şimdi? Görev mörev yok mu? Ana. Ne oldu şimdi? Ana, ben ne anladım bu işten, ben gittim göreve, görev yok. Ana. Lan D'ye gideyim dedim, bir bakayım dedim ama görev yok. Böyle iş mi var? Neyse dur bakayım, şu A görevlerine gidelim artık. Oyunun görevlerini aldığı yerden devam ediyoruz. Oğlum bak gideyim dedim D'ye, tamam gittim. Adam ortalıkta yok, geri döndüm, görev yok. Böyle iş mi var ya? Dur gideyim bari dur. Şuradan gideyim dur. Ya videonun başında da görev olmaz mı? Al boş boş geri geldim ha. Böyle iş mi var? Böyle araba da yok. Hayır hayır duruyor. Sinirimi bozuyor. A'da vardır. <laughs> Yani ne olmazsa A'da vardır. Esperse tezgahlar. Ha var tabii ki de, olmazsa olur.
Miguel certainly has some of that famous Latin stamina.
Belki kesinlikle oyunun Latin dayanıklardan biri de var.
I'm quite exhausted.
Çok yoruldum.
We underestimated Catalina's penchant for spank.
Şafinin şaplak ile ilgili paralarını hafife almışız.
It reaches far beyond the yard he's selling it on the street corners.
Yerden sokak işlerine sattıklarından çok daha fazla varmış.
The cartel have a front company, the Kappa Coffee House.
Kartal'ın bir şirketi var, kaplı kahve evi.
They've been selling spank at the street stalls.
Sokak tezgahları alayla şaplak satıyorlarmış.
We have no choice but to put these drug stands out of operation.
Uyuşturucu tezgahları piyasanın başka şansımız yok.
Smash them to splinters.
Bak, paramparça et. Umarım bulmak için Liberty bölgelerine dolaş. Emretsin kardeş. Başka bir emrimiz 8 dakika olacak. Gel bakalım. Ne yapacağım ben? Yalnız 6 tam okuyamadım lan. Ne olacak acaba?
Bunları yakacağım. Dur bir roket atayım. Bekleyin. Roket atacağım. Bomba atayım attı bomba. Bunu çok uzağa attık, dur. Tamam. Dur bir daha atayım. Evet, 9'da 1. 9'da 1 mi? 9'da 1. Demek ki burada daha fazla var. Tabi ben nereden bileceğim ben bunların bu tarafta olduğunu. 9'da 1 dedi. Anı bulamıyorum başka. Taraflara dolaşacak mıyız? Dolaşacak bakalım ne olacak. 9'da 1. Kardeşim bana nereden gideceğimi söyler misin? Orada başka yok. Oha, burası hala yanıyor. 9'da 1 olmasına ama yani ben başka bulamam. Ha, buldu buldu. Bu tamam. Direkt yakınında olduğun zaman buluyor arkadaşlar. O zaman da ne yapacaksınız? Alacaksınız roketi bir koyacaksınız. Şuradan gideyim oğlum, ben niye o kadar şey yapıyorsam. Bak şimdi. Geldim ya. Bak şimdi. Abi roket. Roket. 9'da 2. Zaten yakınında olduğu zaman direkt buluyormuş arkadaşlar. Bizim bulmamıza gerek yok. Taraftan gezeceğiz. Gezdiği zaman buluyor kendisi. Kendi oyun kendi. Kendi buluyor. Şuralarda gezelim bakalım. Bir haritada işaret falan gelecek mi? Bak. 9'da 2 yaptık şu an 2 tane. Abo. Gezumde evet yapalım bir arabayı tekrardan. Eski haline geri getir.
Aynen biz 8 dakika içinde hiçbir şey bulamadık. 2 tane bulabildik. Aha 2 tane. 2 tane aynı anda bulduk. Burada. 2 tane aynı anda. 2 tane aynı anda bulduk. 4 tane oluyor o zaman. 4 tane vurmuş oluyoruz. Hemen onun yanında bir tane daha var, 4. Evet bulduk. Roket hazır mı? Hazır. Geçilin. Tak. 9'da 3. Şurada da var. Onu da bir patlatalım. 4 olsun. En azından azalsın. 4. Şimdi kaç tane aldı? 5 tane. 5 tane daha vurup patlatırsak görev easy. Abi D görevleri yok bence artık. Bitti, D görevlerini bitirdik. Bitsin abicim. Yeter artık bence. Arkadaşlar yakında olduğunuz zaman böyle buluyor kendi kendine. Yani ben bulmuyorum, o oyun buluyor. Anladın mı? Bu nasıl yağmur efekti ya? Allah'ını seviyorsan. Bir yağmur efekti mi olur? Ha, dur. Ağzına tükürdün arabanı. Tükürdün o. Yanlışlıkla yanlışlıkla. Bilerekten yanlışlıkla. G sun D H G sun D. Tamam. Hadi bul artık. 3 dakika oldu kardeşim. Bir iki tane falan bu altı olsun bari. Gezebileceğim yerleri geziyorum arkadaşlar. Bulabilirse bulur. Olmazsa da bulamaz. Aa buldu bir tane, bir tane buldu, bir tane buldu. Bir tane buldu, şu taraflarda bir tane buldu. Sadece bir tane mi buldun lan? 3 tane olsa bari. Kardeşim o kadar da ne bileyim ben. 4 tane bulsan yeter.
Abi bir dakika içinde bulmam lazım. Yakında değil, yakında olsa şu an burada. Bulmalı ama. Niye olmadı? Aa. Abo abo abo. Lan buradan da zaman kaybettik. Ağzına tüküreyim mi? Lan bulamadık ya. Yine kaybettik görevi. Burada ne gezsin? E bul artık ama ya. Bulmuyorsun. Ne kadar çok zor görevler var ya. Bir tane bile bulamadım şu an. Bitsen ne fark eder gerizekalı, bulabildik mi sanki? Bak etrafta geziyorum şimdi. Allah aha aha gitti görev başarısız. Adama hala vuruyor ya. Adama hala vuruyor. Adamın hala vuruyor. Vurmaya devam ediyor. İyi, bu sefer ne yapacağımızı anladık yani. Ne yapacağımızı biliyoruz. Direkt silah alıp patlatacağız. Ve hemen 8 dakikamız başlayacak. 9'da 1. 9'da 1. 9'da 1.
Heh, bir tane daha buldum. Onu zaten buluyor kardeş. Onu bulmasa olmaz. Onu buluyor. 9'da 2. 9'da 2. Başka nerede var? Hı, iki tane daha var. Tamam. Burada bir tane daha var. 4 oluyor. Abo. Şuradan bir tane daha buldum. 5, 4 oldu şimdi. 4 tane kaldı. No, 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 iyice. Tamam. Ben onu yere koyayım. Tamam. Başka nerede var lan? Bir vurdum gitti ama. Yamuldu.
4'ten fazla yok arkadaşlar. Geri kalanını bulamıyorum. 5'ten fazla yok. Geri kalanını bulamıyorum. Ben şunun ortalarında vardır. Yok. Yok. Tata yok. Abo bu araba. Araba yamulmuştu. O taraflara bakın, 200 kere baktım bak. 200 kere baktım ama yok yani. Bir de zaman var ya, bir de zaman var. Ulan imkansız. İmkansız. Bari bir tane daha bulabilsek, 6 olsa falan. O kadar da. Burada yok, burada yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, burada da yok, burada da yok. Geri dönelim şimdi. Verdiğim yerler şu tarafa gittim. Bu tarafa gittim. Gidelim. Belki burada vardı dedim, burada da yok. Oo. Başarısız oldum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Ben bunu bulabilirsem yani yapabilirsem bulacağım. İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bay bay.